Mutfağımdan, kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifim olay yaratacak o kadar şahane bir tarif ki gerçekten yapmanızı ve kaydetmenizi tavsiye ederim. Bugün donut yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şahane, lezzeti, sunumu harika bir donut. Ee, o yüzden lütfen videomu baştan sona kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Tüm püf noktalarıyla tarifimiz gelsin. Tarifimiz gelmeden önce tabii ki ne yapıyoruz arkadaşlar? Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim seslerini açmayı unutmuyoruz. Buyurun tarifimizde neler varmış şöyle bir göz atalım. Tarifimizde arkadaşlar bir su bardağı ılık sütümüz, bir su bardağı ılık suyumuz, yarım su bardağı sıvı yağımız, bir kuru mayamız, bir adet yumurtamız, üç kaşık şekerimiz, bir tatlı kaşığı tarçınımız ve yeteri kadar unumuz var arkadaşlar. Burada ben beş su bardağı un kullandım bu arada. Buyurun yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle sıvı malzemelerimizi yoğurma kabımıza alalım. bir su bardağı ılık sütümüzü, yarım su bardağı sıvı yağımızı, bir su bardağı ılık suyumuzu, üç yemek kaşığı şekerimizi ve bir tatlı kaşığı tarçınımızı, bir adet yumurtamızı yoğurma kabımıza alalım ve şöyle homojen bir kıvam elde edene kadar çırpalım. İçine kuru mayamızı da ilave edelim bir paket. İyice karıştıralım. Şimdi yavaş yavaş unumuzu da ilave edebiliriz. Ben burada toplamda beş su bardağı un kullandım arkadaşlar. Siz kontrollü bir şekilde ekleyin ununuzu. Hamurumuz iyice yoğrulduktan sonra gördüğünüz gibi toparlandı. Elimize hafif yapışan yumuşak bir hamur elde ediyoruz arkadaşlar. Hamurumuz dinlenmesi için üzerine streç film kapatıp şöyle bir saat dinlenmeye alıyoruz. Bir saatin sonunda hamurumuz iki katına çıkmış arkadaşlar. Hamurumuzun havasını biraz söndürdükten sonra tezgahımıza alabiliriz. Tezgahımıza aldığımız hamurumuzu ortadan ikiye bölüyoruz.
Hamurumuzu hafif dokunuşlarla şöyle biraz büyütüp merdane ile hafiften bastırmadan zaten hamurumuz kendi kendine açılacaktır arkadaşlar. Bir parmak kalınlığında açıyoruz. Sonra ben burada büyük bir kupa bardağı kullandım. Küçük bir bardak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bardağımızla şekil veriyoruz. Şeklimizi verdikten sonra donatlarımıza asıl şeklimizi verecek aparatımıza gelelim. Bu olması gerekmiyor arkadaşlar. Ee, kola şişesinin kapağıyla da aynı işlemi görebilirsiniz. Ortalarını hafiften e, bastırıp ortalarındaki hamuru alıyoruz. Şekillerini bu sayede vermiş oluyoruz. Şekillerini vermiş olduğumuz donatlarımızı yağlı kağıdımızın üzerine düzüyoruz arkadaşlar. Yağlı kağıdımızın üzerine dizmemizdeki sebep de e, donatlarımız biliyorsunuz tepsi mayası da alacak arkadaşlar. Tepsi mayası aldıktan sonra şekillerinin bozulmasını istemiyoruz. Yağımıza kızartmaya attığımızda. O yüzden yağlı kağıda koymanızı tavsiye ederim. Diğer hamurlarımız da bitene kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Ortasından aldığımız hamurları da bir araya getirip tekrardan açıp aynı işlemi hamurlarımız bitene kadar tekrarlıyoruz. Yağlı kağıtlarımızı ikişerli şekilde kesiyoruz. Kolay alabilmek için arkadaşlar bu. Son hamurumuza da şeklimizi verdikten sonra donatlarımız kızarmak için hazır arkadaşlar. Donutlarımıza te- tepsi mayasını verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar. Yağlı kağıttan da gayet kolay bir şekilde alabiliyoruz. Hiç şekilleri bozulmuyor arkadaşlar bu şekilde yaptığınızda. Yağımız kızgın olacak arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. Çok çabuk kızardıkları için dikkat edelim arkadaşlar. Aşırı kızartıp da yakmayalım. Kızardıktan sonra diğer taraflarını da aynı şekilde kızartalım. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar donatlarımız. Şimdi bunları peçetemizin üzerine koyup yağlarının gitmesi için onlara müsaade verelim.
Aynı şekilde diğer donatlarımızı da güzelce kızartalım. İnanın arkadaşlar, bu yaptığınız tarifle gerçekten olay yaratacaksınız evde. Harika oluyorlar. Çocuklar bayılacak buna. Gerçekten garantisini verebilirim. Muhteşem donatlarımız süslenmek için bekliyorlar arkadaşlar. Şimdi süsleme aşamasına geçebiliriz. Burada arkadaşlar ben iki yüz kırk gram çikolata benmari usulü eritmiştim. Yani üç paket seksen gramlık çikolata alıp benmari usulü eritebilirsiniz. Yeterli oldu. İçerisine batırıp şöyle donatlarımızı tabağımıza alalım. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken husus yarısına kadar batırmış olmamız arkadaşlar. Sadece üst kısmını değil yarısına kadar batırmış olalım lütfen. Donatlarımız daha güzel olacaktır. Dilerseniz bu aşamada beyaz çikolata da kullanabilirsiniz. Ama biz e, bu çikolatayı tercih ettiğimiz için ben böyle yaptım. Şunun güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. İnanın görselliği, lezzetinin ne kadar güzel olduğunu bence ele veriyor. Şimdi dışını süsleyebiliriz. Benim böyle şekerlemelerim vardı renkli arkadaşlar. Ben onları kullandım. Dilerseniz siz beyaz çikolatayla da benmari usulü eritip şekil verebilirsiniz. Şekil vermek e, tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. İnanın bunlar çok yakışıyor gerçekten. Arkadaşlar donatlarımız şu an artık son işlemi tamamlamış durumdayız. Ee, bir saatliğine dolabımızda dinlendirebiliriz. Bir saat dinlendikten sonra servise alabiliriz. Çok güzel oldular gerçekten. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Şu güzellikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Muhakkak yapın diyorum. Tavsiye ederim gerçekten de.
Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, küçük de olsa yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.